Hepinize yeni videomdan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 2 haftalık bir süre kadar oldu. Video ekleyemiyorum. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Video başlığından da anlamışsınızdır. Bir süredir sivilcelerle uğraşıyorum. Yani yüzümde yaratmış olduğum, hatta kendim yaymış olduğunu düşündüğüm sivilcelerle uğraşıyorum. Şimdi ben size şöyle söylemek istiyorum. Normalde ben mesela çok yağlı yiyecekler yediğimde, hani hepiniz bilirsiniz zaten, cips, patates kızartması, çikolata tarzı şeyler yediğimizde ben de buna dahil sivilcelerim çok fazla şekilde çıkıyordu çene bölgesinde. Özellikle çene bölgesinde. Dolayısıyla ben de bu çıkan sivilce, daha doğrusu kalan sivilce izlerinden kurtulmak için bir takım yöntemlere başvurdum. Bunu da araştırdım. Yani araştırıp yapmış olmama rağmen şu an görüyorsunuz, ben resimlerle desteklemeyeceğim. Direkt videoda yüzümün halini göstereceğim size. Şu kısımda gördüğünüz gibi şöyle küçük küçük sivilce lekeleri kalmıştı. Daha önceden çıkıp patlayan sivilceleri. Bunlar sonradan çıkanlar. Şu mesela üstünde bir tane daha var. Şurada görüyorsunuz var. Daha sonra bu tarafa geçiyorum. Daha bitmedi. Şurada var. Şurada iki tane daha çıktı. Şu çok büyüktü. 3 başlıydı. Kabuk bağladı, patladı. Şunu da görüyorsunuz. Ucu çıkmış vaziyette. Yani normalde ben bunu patlatırım ama zor tutuyorum kendimi. Hani zaten yeteri kadar cildimi bozdum. Daha fazla da kötüleştirmek istemiyorum. Şurada bir tane daha var. Şunun da ucu çıkmış vaziyette. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bu yüzümü bu şekle tamamen yüzüme yapmış olduğum yanlış uygulamalar ve dermaroller'dan olduğunu düşünüyorum. Ben yakın bir zaman önce cildimle ilgili hani birçok YouTube mecrasına ekleyen kişilerin, hani dermaroller kullanımını ekleyen kişileri bayağı bir araştırdım. Araştırmalar üzerine şöyle göstereyim. 0,5'lik dermaroller aldım. İncelediğim kadarıyla kullanan kişiler hani yüzünüz için kullanacaksanız 0,5'lik yani 50'lik yeterli olacak diyorlardı. Ben de o şekilde aldım. Fakat bilmiyorum yani bundan mı, yüzüme kullandığım farklı yanlış uygulamalardan mı, yüzümde gördüğünüz gibi olan sivilceler daha fazla nüksetti ve etrafına yayıldı. Yani aslında şöyle söyleyeyim, hani görüntüye takılan biri değilim ama şu uçlarını görmüş olduğunuz sivilceler çok fazla ağrı yapıyor. Ağrı yaptığı için de canım yanıyor. Hani bir iki tane de değil, çok fazla çıkmış şekilde.
O yüzden ben de arkadaşlar yaşım 32 <laughs> bu yaştan sonra artık dermatoloğa gitmem gerektiğini düşündüm. Yani hani altlarda bir yerde vücudumda ya bir şeye dokunuyor ya yediğim bir şeye dokunuyor ya da mesela hani nedenini bilmediğim bir sıkıntı var. O yüzden doktora gitmem gerektiğini düşündüm artık. Çünkü sürekli çene bölgemde aktif sivilce çıkıyor ve bu sivilcelerin de izlerinden kurtulamıyorum hiçbir şekilde. Ne yaptıysam yapayım. Dolayısıyla kullandığım bu dermaroller'ın da tetiklediğini düşünüyorum. Neden? Çünkü YouTube'da mesela birçok dermaroller kullanan arkadaşımın videosunu izledim. Özellikle aktif çıkmakta olan sivilceniz varsa bunun üzerine dermaroller uygulamayın dediler. Ben ne yaptım? Aman dedim, kale almadım, boş ver dedim, bir şey olmaz dedim. Tam şurada çıkmak üzere olan bir sivilce vardı benim dermaroller uyguladığım zamanda. Onun üstüne de bir güzel ben dermaroller'ı sürdüm. Onu sürdükten sonra her tarafa şöyle geçtim. Çene bölgemin her tarafına geçtim arkadaşlar. İyi halt ettim. Her tarafı şu an gördüğünüz gibi sivilceleri yaydım. Daha şunlar da ağrılı yani. Bunların uçları çıkmamış durumda. Şunların uçları çıktı da hani yolup da patlatmak istemiyorum. Çünkü altından hani affedersiniz iltihap ve kan akıyor. O yüzden oynadıktan sonra da çok güzel bir şekilde şöyle iz bırakıyor. Ben bundan birkaç gün öncesi kadarıyla sağlık ocağına gittim. Yani kayıtlı olduğum aile hekimime gittim. Doktora sivilce şikayetlerim olduğunu söyledim. Doktor dalga geçer gibi işte ben sana hap yazamam. Hap yazarsam işte dermatologlara ne iş kalır? Dermatoloğa gitmen senin için daha iyi. İşte hap yazarsak bu hap aylık hani her ay kontrol edilmesi gereken bir şey olduğu için, tedavi yöntemi olduğu için senin dermatoloğa gitmen lazım dedi. Doktor da sinirlerimi bozdu zaten. Bir süredir de mesela sivilce tedavisi gören kişilerin ve izlerden ne şekilde insanların kurtulduğuna dair videoları araştırıyorum. Ama kesinlikle artık hani yüzüme hiçbir şey sürmüyorum. Çünkü gerçekten korktum, mahvettim. Herkesin bahsettiği birkaç hap var. Yani çoğu sivilcesi olan ve dermatoloğa giden, cildiye giden arkadaşlara önerilen haplar. Roaccutane var, Akne Trend var. Birkaç tane daha ismi değişik sivilce hapları var. Tabii bunlar ağır haplar olduğunu da biliyorum. O yüzden hani doktora gitmeden kesinlikle kafamıza göre alınacak haplar değil. O yüzden ben de birkaç gün sonrası için dermatoloğa randevu aldım. Randevumun gelmesini bekliyorum.
Doktora gidip bu şikayetlerimi söyleyeceğim. Hani yaşımın 32 olduğunu ve hala sivilce çıkardığımı, acaba hani yiyeceklere ve yememe bağlı olup da mı çıktığını bir güzel şekilde soracağım. İnşallah Allah'ın izniyle ben de kullanan arkadaşlar gibi, yani hem hap kullanan hem de mesela farklı jeller kullanan, kremler kullanan arkadaşlar gibi bu sivilcelerden ve izlerinden kurtulurum. Çünkü gerçekten arkadaşlar çok yorucu bir süreç. Hani izlere gerçekten takılmıyorum, inanın. İzlerin benim için hiçbir önemi yok ama şurada çıkan şu büyük sivilcelerin ağrılı olması benim çok canımı yakıyor. Çıktığı zaman da hani bir tane iki tane çıkmıyor. Arka arkaya üst üste çıkıyor. Hani bunun gerçekten alt segmentte bir sıkıntısı olduğunu artık anlamaya başladım. Dediğim gibi ben bunu yanlış dermaroller kullanımına bağlıyorum. Ama kesinlikle bu benim hatam. Yani izlediğim kadarıyla videodaki arkadaşlar bir sürü gerekli uyarıları ve önerileri yaptılar. Ben buna rağmen aman bir şey olmaz diyerek, yani aktif çıkan sivilcenin üzerine dermaroller'ı sürdüğüm için, dermaroller'ın üstünde de küçük küçük iğneler olduğu için cildimizde tahribatlar, yani ince ince kanallar açıyor. O ince kanallardan kullandığınız serumdur, kremdir ya da farklı ürünlerdir. Cildin alt tabakasına geçmesine daha çok çabuk sebep oluyor. Fakat ben aktif sivilceye sürdüğüm için şu an gördüğünüz gibi dağıttım. Bu yüzden canım da çok sıkkın. Yani kendim ettim, kendim buldum oldu biraz. Bir süredir de hani cilt için uygun neler kullanılabilir, cildimizi temizlemek için neler kullanılabilir onu araştırırken şu Dalin bebek şampuanını buldum. Yani bunu da yüzüme sürmeye başladım. Bu bebek şampuanı ve yüzümü bununla yıkadım. Yani buna bağlı mı, buna bağlı değil mi onu tam olarak bilmiyorum ama bunu da kullandım. Yani bunun da etkisi vardır büyük ihtimal. Daha sonrasında ben normalde şunu kullanıyordum. Neutrogena'nın canlandırıcı yani ciltte lekelenmeye eğilimli yüzler ve ciltler için bir ürünü. Bundan memnundum. Hani bunun bir sıkıntısı olduğunu zannetmiyorum. Onu sürdükten sonra da yani bunu bunun üstüne döküp yüzümü bu şekilde temizliyordum. Daha sonrasında Dalin aldıktan sonra Dalin'le temizliyordum. Ama büyük ihtimal dermaroller'ın yaptığını düşünüyorum. Dediğim gibi birkaç gün sonrasında dermatolojiye gideceğim. Bakalım doktor ne diyecek. Doktorun dediklerini de sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Ama son olarak hani kendime bu kötülüğü yapmış ve cildimi mahvetmiş biri olarak kesinlikle mesela uyaran kişiler şöyle söylüyordu. Yüzünüze sürmeden önce bir şeyi mutlaka kolunuzda, bileğinizde, bir yerinizde deneyin. Eğer gerçekten kızarıklık, tahriş yaparsa yüzünüze sürmeyin. Yani ben sürdüm. Gördüğünüz gibi yüzüm ne hale geldi görüyorsunuz. Allah'tan sadece çene bölgemde var. Yani yüzümün başka yerlerine bulaşmadı. Buna da şükrediyorum.
Ben bu şekilde hem sizle sohbet etmek istedim hem de kötü deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah ben de arkadaşlar bu sivilcelerden kurtulurum. Çünkü gerçekten benim yaşım 32 ve hiçbir zaman ben cildimde hani bir tane bile sivilce olmadı, pürüzsüz, hani böyle tertemiz bir ciltle uyanmadım. İnşallah buna kavuşurum ilerleyen zamanda. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım size de uyarı olur bunlar. Yani size de bir şekilde ilham olmuş olurum. Şimdi ben doktora gittikten sonra da büyük ihtimal video çekeceğim, sizle paylaşacağım. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın.